Yakın tarih biraz Müslüman tarih okuması lazım. Tarih okumadan ne yapamaz? Müslüman doğruyu bulamaz. Tarih çok şart. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Tarih bize gerekli olmasaydı şu elimizdeki Mevla'nın kitabı üçte biri tarihten oluşur. Üçte biri tarih anlatır bize. Peki sebebi ne? Ey kullarım bakın, geçmişte olan olaylar böyledir. Eğer aynı yanlışlara düşerseniz aynı sonuçlar olacaktır. Şimdi çok yakın bir tarihimizde yani İslam'a, Müslümanlara, sadece Türkiye'deki Müslümanlara da değil, bütün dünya İslam alemine bu kadar hizmetler eden, siyasi bir deha olan ikinci. Abdülhamit Han'a düşmanlık neyse, bugün yüz yıl önceki senaryoyu tekrar işletiyorlar. Tekrar işletiyorlar. Yani zamanın ikinci. Abdülhamit Han'a düşmanlık edenleri diyor ki bizim gözümüzü o kadar düşmanlık bürümüştü ki yeter ki Abdülhamit Han'ı tahttan indirelim de ne olursa olsun diye düşünüyorduk diyor. İkinci Abdülhamit Han'ı tahttan indirdikten sonra bir de baktık ki diyor kendi ellerimizle, kendi medreselerimize, kendi üniversitelerimize, okullarımıza ne asmışız? İngiliz bayrağı asmışız. Onunla beraber seviniyoruz. Kendimizi bu halde bulduk diyor. Bu halde bulunca işi anladık ama diyor iş işten artık geçmişti. İş işten artık geçmişti. Ve ikinci. Abdülhamit Han'ın siyasi dehasıyla biz Çanakkale'den düşmanı bırakmadık. Çanakkale'yi geçilmez kıldık. İkinci Abdülhamit Han'ın dehasıyla, onun aldığı tedbirlerle, onun o siperleri tahkim etmesiyle biz Çanakkale'yi geçilmez kıldık Müslümanlar. O kadar şehit verdik ama geçilmez kıldık. Elhamdülillah. Şimdi ikinci. Abdülhamit Han yani çok yakın bir tarih bize. yüz yıllık bir tarih. Bu tarihi biraz araştırmamız, okumamız lazım. Yani bize hocalar olarak da çok büyük, ulemaya da çok büyük görevler düşüyor. Ama elhamdülillah ben görüyorum ki ulemanın ekserisi, ilimle meşgul olan hocaların çoğu ekserisi bu işe duyarsız değil. Zaman ikinci. Abdülhamit Han devri, bakın ikinci. Abdülhamit Han tahttan indirilirken ulemanın meşgul olduğu mesele neymiş biliyor musunuz? Çok yani durumun vahametini ortaya koyan bir tablo. Sivrisineğin dışkısı necis midir değil midir? Eğer üzerimize bulaşırsa bir grup diyor ki hayır bu olmaz. Hayır bir grup diyor ki olur. Yani ulema vatan elden gidiyor. İngiliz'e teslim ediliyor, Amerika'ya teslim ediliyor vatan. Ulema neyle uğraşıyor? Sivrisineğin dışkısı neces midir değil midir?
Ve birçok düşünür, aydın dediğimiz sonradan kendi gaflarını, kendi yanlışlarını, hatalarını anlayıp yani özür diliyorlar ama tabii iş işten geçmiş artık. İş işten geçtikten sonra özür tamam özürdür ama bir faydası olmuyor, geri döndürmüyor iş. Bir, bir, bir takım düşünürler de, aydınlar da yani insanların onların sözlerine baktığı köşe başındaki bazı insanlar da ne yaptılar? İkinci Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesine ses çıkarmadılar. Ve hatta bir kısmı imza attı. Ve hatta bir kısmı ne yaptı? Diktatör dedi. Yani yüz senelik senaryo aynısı gibi tekrar işletiliyor şu an.